Kusacağım galiba. Kusacağım. Çok karıştırdım ya. Kaçın üstünüze kusmayayım.
Açılmış gözleri ayıplar bakışlarıyla iğrenip gerileyiverdiler bir anda.
Ah! Eylem var. Eylemin en kralını yapacağım ben size. Eylemin ekstrası bundan sonra karşılıklı eylemlerimizi konuşacak galiba.
Muhtarın parmağı havada, devrilmeden önceki son hali siyah beyaz fotoğraf gibi dondu ekranda. Çingene çalgıcılar çalarken görüntüler akıyor.
Gönülden gönüle giden
Termiğe hayır, zehir solumak istemiyoruz pankartını meydana asarken Catherine ve muhtar karşılıklı kalmışlar.
aşkın yoluna bir takım bürokratik engeller koydun.
Catherine tavırlı, muhtar çaresiz. Kamptaki hareket basına yansımış.
Allegro dedin, andante dedin.
Termik santrale karşı mücadele manşetleri gazetelerde. Kamp yerinde doğal hayat sürerken eylem dövizleri hazırlanıyor.
Nedir bu devinimin nesnel boyutu?
Gaz maskeleri toplanıyor. Muhtarın eylemdeki imza kampanyası pankartı gazetelere yansımış.
Fantastik takılma, umarsız durma, özgünü yatsıma.
Köylüler parmak basıyorlar muhtarın önündeki kağıda. Arkada helvanın iyisi irmikten, paranın bereketi termikten dövizi birçok pankartın arasından dikkat çekiyor.
Fantastik takılma, umarsız durma, özgünü yatsıma. Panik yaratma.
Enteller keçi besleyerek taşlarla, çitlerle çevreledikleri topraklarında termik değil ekolojik köy haberlerine konu olurken el birliğiyle ortak çalışmalardalar. Köyün harabe evlerinin restorasyonu hızlandırılmış.
Bir dünya fragmanı artı avantgard.
İnekleri, ağılları, kuyularıyla kendi köylerini kurmaya başlamışlar.
Öz biçimden çıkıp barok yaşama. Belki trajik, belki de komik.
Catherine'in kucağında bir spa, kocaman biberon yanında samanların üstünde mutlu otururken muhtar gün batımında elinde bir bira aynı tepede efkar ve kederden içiyor.
Nedir bu oyunun maskesiz yüzü? Fantastik takılma, umarsız durma, özgünü yatsıma. Fantastik takılma, umarsız durma, özgünü yatsıma.
Ekran karardı. Beyaza boyanmış suratları, beyaz bezden elbiseleriyle bir grup aktivist köy meydanında farkındalık gösterisi yapıyor. Yerde yatmış birkaç kişiye kefene sarmışlar. Sessiz pandomim hareketleriyle ellerinde tül ve bezlerle dalgalar yapıp savururken kıvrılıp dönerek yerde yatanların etrafında dolaşıyorlar.
Bu ne ya? Ömrümde böyle şey görmedim. Tiyatro gibi bir şey bu herhalde. Tövbeler olsun. Akkefenliklerinden kıvırış kıvırış ne yapıptır bunlar ya? Termik santral geliyor ya. Hep beraber öleceğiz demek isteyip dur bunlar gari.
Etrafta ellerinde dövizler, kalabalık destekleyici izleyicilerin yanında meraklı köylüler de var.
Son ağaç kesildiğinde,
Son ırmak kuruduğunda, son balık öldüğünde.
İnsanlar paranın yenmeyecek bir şey olduğunu anlayacak.
Entel grup başında gaz maskeleriyle öne gelerek sloganlarını söylediler. Alkışlar arasında termik santrala hayır dövizleri sallanırken farklı destek grupları da gelmiş mutlu gülümsüyorlar.
Şunların haline bak, Allah'ını seversen köy yerinde gelmişler bak. Ben göstereceğim onlara hallerini. Yürü, yürü, yürü. Yürü, yürü. Hocam sen bilirsin gari. Bak benim bu anarşilere laf yetiştirmekten ses mes kalmadı bende.
Termik santrallerde, hidroelektrik santrallerde, nükleer santrallerde ısrar etmek ilkel bir kalkınma mantığının ürünüdür. Enerji sorununu daha çok enerji üreterek değil, daha az tüketerek çözebiliriz. Son ağaç kesildiğinde, son ırmak kuruduğunda.
Hocam başla.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillah.